Keman virtüözü Canan Anderson ve Gencer Savaş Orkestrası'nın müzik şovuyla damgasını vurduğu gecede Demet Akalın popüler şarkılarıyla izleyenlere keyifli anlar yaşattı.
Hak etmediğin anlamına gelmez. Ben etmiyorsam o küfürü. Çekilsin aradan ateşi olmayan, unutmak üzereyiz o yüzünü. İki yüzü vardı, bir kalbi yoktu. Kırıklarımı saydım, hepsi oydu. Arkamdan atıp tutup konuşup söylenme. Ben de durum şöyle, ses kes dinle.
Yılın Danışmanlık Markası Ödülü.
Evet.
Pro Grup Danışmanlığı'nın efendim Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Saim Çam'ı sahneye davet ediyoruz. Sağ olun, çok kibarsınız. Sağ olun efendim.
Bu ödülün benim için çok büyük bir anlamı var. Bu anlamlardan bir tanesi Türk firmalarının Turquality kapsamına aldırdığımız 42. firmayı bugün haber aldık ve kendilerini kutluyoruz arkadaşlar.
Ne güzel.
Diğer bir anlamı 15 yıllık bir Türk yönetim danışmanlık firması olarak ilk defa sanatçılarla ve iş adamları birlikte bu ödülün yapılması bize gurur verici ve işleri sanatsallaştırıyoruz diye burada bir slogan üretiyorum ve lütfen işlerimizi sanatsallaştıralım ve lütfen çalışanlarımızı, patronlarımızı ve tüm personelimizi sanattan uzak durdurmayalım. Sanat her şeyi çözecektir. Sanat anlayışı ve vizyonu birçok problemi çözecektir diye ve bu kişilerin yaşanması ve ilerlemesi için de gereken katkıları iş adamları olarak vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer olay, 15 yılda 200 yıllık emeğimizin, çalışanlarımızın karşılığını bu ödüle layık görüldüğümüzden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu düzenleyenlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Hemen ödülünüzü takdim etmek isterim.
Teşekkürler ve gecenin sonu güzel bir konuşmayla efendim.
Evet.
Noktalarınızı çok teşekkür ederiz.
Bir de fotoğraf istiyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Tebrik ediyoruz efendim. Alkışlarla yerlerine uğurluyoruz kendilerine.
Tebrikler efendim. Çok sağ olun.